Bence çok yüksek. Hele şu ortamda, şu pandemide daha çok yüksek.
Ramazan 13 Nisan'da başlıyor.
Ramazana bir hafta kaldı. Ramazan pidesinin fiyatı da belli oldu.
Tabii alıyoruz zaten yani pide Ramazan'da şart. Herkes Ramazan'da pideyi bekliyor zaten.
Tarifeyi İstanbul Fırıncılar Odası'yla İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği açıkladı.
Ha, tabii evet seviyorum. Daha özen gösteriliyor. Daha farklı oluyor tadı.
İstanbul'da 365 gram sade pide 4 lira, susamlı ve yumurtalı pide ise 5 liradan satılacak.
Seviyoruz ama maalesef işte pahalı. Yarı fiyatına ekmek alıp onu yemek daha makul yani.
4 kişiyiz herhalde, günde 2 tane alırız. Yani düşürülse iyi olur vatandaş için yani.
Geçen sene İstanbul'da Ramazan pidesi 350 gram olarak 3 liradan satışa sunulmuştu.
Çok fazla. Haddinden fazla, aşırı yani.
Kaç kişisiniz evde?
4 kişi.
Ne kadar alacaksınız? Kaç tane?
Almayacağız. Belediye ekmeğine devam.
İstanbul Halk Ekmeği'nin Ramazan pidesi tarifesi de belli oldu. 365 gramlık pide bu Ramazan'da 1,5 liradan satışa sunulacak.
Ramazan'da vazgeçilmez.